No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Götüne sok. Merhaba arkadaşlar, ben Güray. Bugün başka bir patron döv oyunu oynuyoruz. Burada yazıyor patron döv 2. <laughs> Şimdi sonra War Mode diye bir oyun çekeceğim arkadaşlar.
No, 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 no.
Dedim şunu da çekeyim. Bari. 3 ikinci oluyor aynen. Bir tane daha atacağım, ondan sonra bunu atacağım. Sonra War Mode diye bir tane oyun var. Onu oynayacağım, onu atacağım.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Amına kodumun evladı. Bütün hepsini kullandıktan sonra bitireceğim. O amına kodumun oğlu. Al amına kodumun oğlu. Eyvah, patron yara yedi. <laughs> Hep benim yanıma geliyoruz bu çocuğu ya. Çıkmıyor. Acaba ne yapsam? Kafasını sokalım. Güm, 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 güm. Patronum olsa böyle yaparım amına koyayım. Üf, bir geçirdi var ya şöyle. Adam bir çaktı, tövbe etti. Amına koyayım seni.
You're fired.
<laughs> Şuna çok gülüyorum ya.
I'm gonna have you arrested.
Kafasına geçir. Of. Anasını sikti. Kaldı bir yumruk. Ve pantolon vardı. Pantolon ne şimdi? Sandalye vardı da. Amına kodumun evladı. Amına kodumun evladı. Boks torbası geldi. Evet, patronla anasını siktik, oyun oynuyoruz. Her neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. War Mode videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başka yok mu? Yok.
No.